Hepinize merhaba arkadaşlar. Ravza'nın Etkinlik Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün kırtasiyeden çıktısını aldım. Böyle bir kızım var ve kıyafetleri var. Ben bunu Pinterest'ten baktım. Kırtasiyeden gittik ve çıktısını aldık. Biz bunları böyle bantladık, kestik. Sonra böyle e, buraya şey yaptık, çizdik. Dolap oldu. Biz de dolabın içine böyle kıyafetlerini koyduk. Bu kızımızı giydireceğiz ve arka sayfada gene aynı şekilde çıktısını aldığımız bir çanta var. O e, bu kızımızın çantası olacak. Orayı da size göstereceğim. Hazırlayacağım çantamızı. Şimdi bu kıyafetlerin arkasını çift taraflı bantla bantlayalım. Buraya yapıştırıyorum. Çıkartıyorum. Çift kanatlı bas, bantladım. Şimdi kızımızı giydirelim. İlk önce kızımıza şöyle bir elbise giyin, giyindirelim. Şöyle. Şimdi bunu giydirelim. Arkadaşlar ben ıı, bunu da mı koysam bir bakayım. Bunun üstüne. Yakıştı gibi. Ama şu da var. Şunu da bir deneyeyim. Şunu. Tamam arkadaşlar. Böyle dursun. Şimdi ayakkabı olarak bunu giydirelim. Böyle. Yemek yerken mama önlüğünü taksın. Eğer yemek yiyince odasına girip mama önlüğünü alabilir. Ama şimdi takmayacak çünkü yemek yemeyecek şimdi. Evet arkadaşlar, burada bir tane de kocaman bir tacımız var. Arkadaşlar bu uyku bandı mı taç mı bilmiyorum. Ama burada taç şeyleri var. <clears throat> Yorumlara yazın. Şöyle bir tacı var. Böyle çok güzel bir kızımız oldu. Şimdi arka sayfaya geçip onu da aynı şekilde yapalım. Ve kızımız çantasını hazırlasın. Evet arkadaşlar, burayı da kırtasiye dolabı olarak kullanacağız. Arka sayfaya geçmiş çizerken. Arkasına kağıt koymayı unutmuştum. Yine aynı şekilde şöyle yapalım.
Böyle e, eşyaları var. Ve kızımız güzelce yerleştirdi şeylerini, eşyalarını. Arkadaşlar bu arada e, kalem kutuluğun içine girecek olanların çift taraflı bantla yapıştırmadım. E, birbirlerine yapışır diye. Hemen kalem kutuluğunu hazırlasın. İlk önce bir kalemini e, atsın. Arkasında silgi var. Attık. Sonra bir silgimiz var. Arkadaşlar bu arada kızımızın adı Lili. Böyle uçlu bir kalemimiz var. Buraya basarız. Gelir ucu. Sonra burada bir, bir tane makasımız var. Bunu da atalım içine. Sonra burada yapıştırıcı var. Şimdi bunu çantamızın içine koyalım. Şimdi kızımız Lili de e, ilk önce defterini alsın. Bugün kızımız defterini götürecek. Sonra cetvelini koysun. Şöyle bir cetveli var. Rabbit yazıyor, yani tavşan. Koysun. Bunu da. Sonra hmm, bandını alsın. Belki yazarken yırtıldı. Hemen bantla yapıştırabilir. Ya da pilitiyle. Sonra eğer e, karnı acıkırsa bir tane şeker var. Onu yer. Bunu da koyalım. Sonra bir kıstırgacımız var. Onu da koysun. Böyle ten rengi. Toka olarak da kullanabilir. Çok benziyor. <laughs> Bunu da koysun. Burada bir not defteri var. Bunu da götürsün şöyle. Sonra burada bir takvimimiz, takvim var. Bunu da götürsün. Evet, Lili'mizin çantası hazır. Şimdi Lili çantasını em, alsın ve okula götürsün. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.